E, merhaba, Flexvision Talk sohbetimizde bugün hızla büyüyen, liderlik beceri açığı artan savunma sektörünü ve emekli askerlerin potansiyel liderlik gücünü konuşacağız. E, çok yeni emekli, Türk Silahlı Kuvvetlerimize uzun yıllar emek vermiş, bilgisayar mühendisi, dijital dönüşüm ve proje yöneticisi sevgili Berrin Bal Şahin bizimle. Hoş geldiniz Berrin Hanım.
Hoş buldum. Merhabalar Ceyda Hanım. Çok teşekkür ederim.
Sizi kısaca tanıyarak başlayalım.
Tabii ki kısaca kendimden bahsedeyim ama öncesinde, e, sizinle böyle değerli bir platformda bir arada olmaktan oldukça mutlu olduğumu dile getirmek istiyorum. Aynı zamanda bana bu fırsatı verdiğiniz için de gerçekten çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
E, ben, e, iki buçuk aylık çiçeği burnunda emekli Deniz Mühendis Albay Berrin Bal Şahin. E, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri'nin, e, çeşitli, e, kademelerinde ve özellikle stratejik seviye karargahlarında, I T birimlerinde, e, görev yaptım. Aynı zamanda yirmi beş yıllık kariyerim boyunca, e, kariyerimin yarısında, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dijital dönüşüm proje ve programlarında da aktif olarak rol aldım. Bunlardan da kısaca bahsetmek istiyorum izin verirseniz. E, en son yer aldığım proje, e, Türkiye'nin Pentagon olarak da bilinen, e, Ay Yıldız Projesi'nin I T altyapısının ihtiyaçlarının belirlenmesi, e, konusunda aktif rol almışken aynı zamanda, e, teknoloji dünyasında oyun değiştirici olarak bilinen bulut sisteminin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kazandırılmasına yönelik halihazırda devam eden, e, T S K Bulut Bilişim Projesi'nin yönetimi kademesinde de, e, aktif olarak rol aldım ve en sonunda oradan emekli oldum.
Harika. E, tabii savunma sanayi...
Ben, pardon.
Evet, evet. Pardon, pardon.
E, ben, e, kendimi kısaca özelliklerimden de bahsetmek gerekirse, e, küçüklükten beri, e, üniformaya ve silahlı kuvvetlere aşık bir insan olarak askeri disiplin anlayışıyla yetişmiş, e, kriz ortamlarında hızlı karar verebilen, kritik sistemleri yönetmiş biri olarak da kendimi tanımlayabilirim. Bundan sonraki hedefim de bu tecrübelerimi, e, ikinci kariyer olarak ben bahsediyorum, bunu, emekli olarak bahsetmiyorum. İkinci kariyerimde savunma sanayiyle ve teknoloji şirketlerinde, e, katma değere dönüştürmek gibi bir hedefim var.
E, harika. E, tabii savunma sanayinde fractional liderliği konuşuyoruz Flexvision'da. E, yeni bir trend değil, artık stratejik bir zorunluluk savunma sanayi için de e, bağımsız profesyonellerden destek almak. Emeklilik sonrasında siz de bağımsız profesyonel kimliğinizle katkı vermeye hazırsınız tüm sektörlere.
E, savunma sanayi hızla büyüyor. E, bu büyümenin arka planında giderek derinleşen liderlik ve beceri açığı da var.
Çok.
E, yapay zeka, kuantum teknolojileri, otonom sistemler, karmaşık entegrasyon projeleri savunma sanayinin yeni normu. E, bu projeler sadece mühendislik değil, e, stratejik yönetişim, program yönetimi, biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi çok disiplinli liderlik e, gerektiriyor. Sizlerin birikimi e, şirketlere, iş dünyasına nasıl katkı sağlar?
Eee, eee, çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum ben. Hangi açıdan diye bakarsanız sadece, eee, silahlı kuvvetleri, eee, personeli, eee, ş- şey açısından değil, eee, bir teknik uzman olarak değil, aynı zamanda iş yapış şeklini bilen bir uzman olarak firmalara büyük değerler katacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü, eee, T S K personeli işlerin nasıl yürütüldüğünü, nasıl yapıldığını, nasıl başladığını, kimin hangi sorumluluklara sahip olduğunu, eee, sürekliliğinin nasıl sağlanacağını bilir, iş yapış şeklini bilir. Bu yüzden de Türk Silahlı Kuvvetler'le yapılan projelerde, eee, aynı dili konuşma imkanına, eee, şirketler sahip olur. Eee, benim geçmişteki tecrübelerimden edindiğim en önemli husus plan ve proje programlarında iletişim eksikliğiydi. Yani gereksinimleri ve ihtiyaçları, eee, doğru şekilde anlatamamak ve karşı tarafın da doğru şekilde anlamamasından dolayı birçok, eee, dijital dönüşüm projesi ve, eee, programı bu şekilde maalesef başarısız oldu. Burada, eee, emekli personelin, eee, bu proje ve program yönetiminde büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Eee, sadece bir teknik personel değil, aynı zamanda da bir akıl olacağını düşünüyorum.
E, şirketlere baktığımızda tabii gerek savunma sanayi şirketleri, gerek, gerek sivil sektör şirketleri e, belirsizlik ortamında tam zamanlı kadroları tutmakta artık güçlük çekiyorlar. E, büyük bir risk, sabit maliyet altında olmak, yanlış zamanda yanlış uzmanı kadroyu almanın da ayrı riskleri var. Dolayısıyla bizim de hani savunduğumuz doğru liderlik, doğru anda erişilebilir olması. E, savunma sektörü de aslında tam bu belirsizliğin, hızın, riskin en yüksek olduğu alan. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki kurumlara baktığımızda da risk büyük, hız önemli, belirsizliği yönetmek çok değerli. E, şirketlere, özel sektöre katkı sağladığınız gibi aslında emekli olduğunuz silahlı kuvvetler kurumlarına da e, uzmanlığınızla, liderliğinizle uzaktan dışarıdan bağımsız profesyonel kimliğinizle destek olabiliyorsunuz. E, bu alanda kurumlara, yani Türk Silahlı Kuvvetler kurumlarına katkı sağlayacağınız alanlar e, neler olabilir?
Tabii ki yani özellikle I T anlamında, teknoloji anlamında maalesef, e, kaynak sıkıntısı var. Özellikle personel kaynağı anlamında. E, bir personelin yetişmesi, e, gerçekten çok uzun bir süreç alabiliyor. Bu anlamda T S K personelinin, e, bu açığı gidermek için, e, bilgi birikiminden, tecrübelerinden e, faydalanarak bir danışmanlık olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben bu anlamda firmalar tarafından. Aynı zamanda e, biliyorsunuz silahlı kuvvetlerde en önemli şey bilgi güvenliğidir. Bilgi güvenliğinin çok önemli olduğu bir kurum içerisinde de e, personelin e, siber güvenlik, e, büyük ve e, kurumun da yine büyük ölçeğinden dolayı büyük I T altyapılarının yönetilmesi, veri tabanı yönetilmesi, yine operasyonel anlamda sahada karar vericilere karar desteği sağlamak anlamında e, bir takım e, faydalarının olabileceğini ben değerlendiriyorum. Bu anlamda da işte veri analizi, veri tabanı yönetimi, karar destek sistemleri ve komuta kontrol sistemleri yönetimi gibi tecrübelerinden ve danışmanlıklarından faydalanacağını düşünüyorum Ceyda Hanım.
Teknik konularla beraber uyum, compliance, regülasyon ve standartlar da çok büyük konu. Savunma sanayinde hem kurumlar için hem de savunma sanayine iş yapacak şirketler için. Bu da yine sizin özellikle bu yılların deneyimi, tecrübesi, mevzuat bilgisiyle değil mi katkı sağlayacağınız alanların başında geliyor.
Kesinlikle e, biz silahlı kuvvetlerde e, aslında e, ne kadar bilgi güvenliği bizim için önemliyse dokümantasyon da bizim için o kadar önemli. Yani biz bunu bir formalite için yapmayız. Bizim için bu bir ihtiyaçtır. İster sanal ortamda olsun, ister fiziksel ortamda olsun. Biz sistemlerimizin e, süreçlerini, e, planlamalarımızı, her şeyimizi dokümante, dokümante ederiz. Bu anlamda da e, bizim için e, bu çok önemli. Buna uyum sağlamakta hiçbir sıkıntı yaşamayız. E, kalite, konfigürasyon yönetim süreçlerini e, konusunda da e, tecrübe sahibiyiz oldukça.
Geçiş dönemleri, büyük proje yönetme dönemleri, anlık büyüme fırsatları, ihracat, yurt dışına açılmak isteyen savunma sanayi şirketleri. Burada da yine sizin tecrübeniz, deneyiminiz, iş bilginiz, disiplinli çalışma alışkanlıklarınız öne çıkıyor diye hep düşünüyorum. Bununla ilgili de söyleyeceğiniz şeyler olabilir.
Evet. Tabii ki silahlı kuvvetli olarak biz uluslararası iletişime çok önem veriyoruz. Özellikle NATO üyesi bir ülke olmamız sebebiyle e, çok fazla teknik anlamda da e, sadece diğer e, harekat istihbarat, diğer operasyon alanında değil, teknik anlamda da çok fazla NATO'yla e, ilişki içerisindeyiz. Uluslararası e, kurumsal iletişime ve kültüre çok önem veriyoruz ve biz bu kültürle gerçekten besleniyoruz ve yetişiyoruz. Bu anlamda da e, uluslararası alanda sadece bizim ülkemizde değil, dünyada da e, savunma sanayi şirketlerinin e, emekli bir personeli ya da bu konuda tecrübeli bir personeli bünyelerine katmalarının uluslararası alanda onlara çok fazla itibar kazandıracağını değerlendiriyorum ben.
Kesinlikle öyle. Ben de bir dönem Siemens'te görev yaptım. En büyük NATO projelerini o dönemde birlikte çalıştığımız danışmanlık rolleriyle şirkete katkı sağlayan emekli albay liderlerle kazanmıştık, sağlamıştık. Türkiye operasyonumuzu büyütmüştük. Ben de bunu birebir tecrübe ettim Berrin Hanım.
Evet.
E, tabii fractional liderlik savunma sanayi için artık geçici bir çözüm değil. Bu model büyüyen sektörün e, liderlik uzmanlık kapasitesini ölçeklemesinin en e, doğru, en rasyonel yolu. E, sizin gibi ülkesine hizmet etmeye devam etmek isteyen, büyük ölçekli, kompleks proje yönetimi becerileriyle, krizde etkili, hızlı karar alma yetkinlikleriyle donanmış emekli askerlerimiz e, için Flexvision bir fırsat, bu platformda görünür olmak, alanlarınızı öne çıkarmak için. Dolayısıyla ülkemizde her ölçekte işletmeye, startup'tan, KOBİ'den büyük uluslararası şirketlere kadar katkı sağlama potansiyelinin altını, emekli askerlerimizin katkı sağlama potansiyelinin altını bir kez daha bu yayında çizmiş olduk. Flexvision olarak da Türk Silahlı Kuvvetlerimizde görev yapmış, birikimini ekonomiye değer e, yaratmaya çevirmeye isteği olan profesyonelleri e, bekliyoruz. Aynı zamanda e, bu profesyonellerden, bağımsız profesyonellerden destek alma fırsatını kullanmak isteyen şirketleri de platformumuza bekliyoruz.
Evet.
Yayınımıza katıldığınız için de çok teşekkürler Berrin Hanım.
Ben, e, çok teşekkür ederim Ceyda Hanım.
<laughs>
Son bir şey söyleyebilir miyim acaba bir kapanış konuşması gibi?
Lütfen, tabii ki.
Ee, özellikle belirtmek istediğim bir husus var. Biz, e, silahlı kuvvetlerinde işte, e, yıpranma payı, e, kadrosuzluk ve benzeri sebeplerden dolayı biraz erken emekli etiketi alıyoruz. E, o nedenle de aslında, e, tecrübelerimizi çok fazla sahaya aktarma imkanı bulamıyoruz. Biz işte bu yüzden emeklilik sonrası, e, biz bu ikinci kariyer diye ben bunu nitelendiriyorum. Bu tecrübelerimizi sahaya, şirketlere, e, milli menfaatlerimiz doğrultusunda faydalı olması açısından kullanılmasını, e, gerektiğini düşünüyorum. Çünkü, e, silahlı kuvvetleri personeli disiplinli. Çünkü, e, yetiştirilmesinin, e, özünde bu var. Yani amacı budur. Biz, biz yönetici, lider olarak yetiştiriliriz.
Hı hı.
Bir yönetici olarak yetiştiriliriz ve disiplinli yetiştiriliriz. Biz etik değerlere bağlı olarak yetiştiriliriz. Biz çalışkan olarak yetiştiriliriz. E, o yüzden de, e, firmalara çok fazla değer ve stratejik akıl katacağımızı düşünüyorum. Bu anlamda da sizin gibi bir platformun olması beni inanılmaz sevindirdi. Çok da mutlu oldum. Ee, buraya konuk olmaktan da aşırı gurur duydum. Size de başarılar diliyorum. Her konuda da elimden gelen desteği vermeye hazır olduğumu da belirtmek istiyorum Ceyda Hanım.
Çok teşekkürler. Son sözleriniz çok değerli ve çok etkili oldu. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Sadece ikinci kariyer için hala fırsat var demek istiyorum. Sizin de bu alanda rol model olduğunuzu düşündüğümüz için bu yayını yaptık.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve tekrar yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.